Bir kişinin niyetinden şüphe duyulduğu anda yaptığı her şey lekelenir. Tarih on beş Aralık iki bin beşti. Bir perşembe günüydü. on dokuz yaşındaki Nona Dirksmeyer, Amerika Birleşik Devletleri'nin Russellville kentindeki dairesinde yalnızdı. O günün ilerleyen saatleri için bazı planları vardı. Nona, Big Sisters adlı organizasyonda görevliydi. Bu organizasyonda mentorluk yapmak üzere genç bir kızla buluşacaktı. Nona, bu organizasyon için mükemmel bir insandı. Organizasyon yetişkin insanlarla küçük çocukları bir araya getiriyordu. Nona küçükken cinsel istismara uğramıştı. Aynı kaderi paylaşan çocukların ne yaşadıklarını, o anlarda neye ihtiyaç duyduklarını en iyi o bilebilirdi. Aynı zamanda teknik üniversitede öğrenciydi. Annesi Carol, Duen ismindeki bir adamla evlendiğinde Nona, üvey babasının katı kurallarından hoşlanmadığı için kendi dairesine çıkmaya karar verdi. Kevin Jones adındaki bir adamla ilişkisi vardı. İkisi farklı üniversitelere gidiyorlardı. Kevin boş zamanlarında sürekli Nona'yı ziyarete geliyordu. Dostlar, lütfen abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. İyi seyirler. O Aralık ayında da Noel için biraz izin aldığında hemen sevgilisi Nona'nın yanına geldi. Kevin ve Nona arasında kırk kilometrelik bir mesafe vardı. İkili on dört Aralık'ta bir araya geldi. Kevin gece yarısından hemen sonra evine Dover'a gitti. Nona'nın bir sonraki gün yani on beş Aralık'ta bazı planları olduğunu biliyordu. Nona o gün Big Sister organizasyonunda görevliydi. Bu planını Kevin'e anlatmıştı. Kevin'in de planları vardı. Okul kütüphanecisi olan annesi Janice'ı öğretmenlerin Noel partisine götürecekti. Ama Kevin partiye giderken annesi Janice'a öğleden sonra Nona'ya ulaşamadığını söyledi. Bu yüzden biraz endişeliydi. Kevin saatler sonra bir arkadaşından Nona'nın evine gitmesini ve ona bakmasını rica etti. Ryan adındaki bu arkadaşı Nona'nın dairesine yakın bir yerde çalışıyordu. Ryan, Nona'nın dairesine gitti. Üst kattaki ışığın açık olduğunu ama kapıyı çalmasına karşın Nona'nın yanıt vermediğini söyledi. Biraz sonra Kevin annesiyle beraber Nona'nın dairesine geldi. Onlar da kapıya vurdular ama açan kimse olmadı.
Aslında Kevin'da Nona'nın dairesinin anahtarları vardı ama o anda anahtarlar üzerinde yoktu. Kevin bu yüzden sürgülü kapının açık olup olmadığını görmek için dairenin arka tarafına gitti. Bu sayede eve girmeyi başardı. Eve girdiğinde Nona çıplaktı. Dairenin içerisinde kan gölü vardı ve Nona orada yatıyordu. Kevin'in annesi Janice hemen dokuz yüz on bir aradı. Nona'nın yüzünde kan vardı ve gözleri kapalıydı. Yanıt vermiyordu. Yetkililer olay yerine geldiğinde Nona hayatını kaybetmişti. Ölesiye dövülmüş ve başının arkasına vurulmuştu. Polis, vücuduna yakın bir lambanın tabanıyla onun başına vurulduğuna inanıyorlardı. Boğazı kesilmişti. Dairesinin içerisindeki tezgahın üzerinde bir kondom ambalajı vardı. Nona bir çift beyaz çorap dışında çıplaktı. Ancak görünüşüne karşın istismara uğradığına dair herhangi bir fiziksel kanıt yoktu. Yetkililer sevgilisi Kevin'i Nona'nın ölümüyle alakalı sorguladı. Kevin bu olayla herhangi bir alakası olmadığını söyledi. Yalan makinesi testine girmeyi kabul etti ama başarısız oldu. Hem de çok kötü bir şekilde başarısız oldu. Yetkililer bu andan sonra Kevin'a senin Nona'yı öldürdüğünü biliyoruz diyorlardı. Kevin polise Nona'yı en son bir önceki gece gördüğünü, kendi evine döndüğünde onu aradığını anlattı. Sonraki sabah geç bir saatte uyanmıştı. Telefonunu açtığında Nona'nın kendisine mesaj gönderdiğini gördüğünü ifade etti. Nona mesajda şöyle yazıyordu. Günaydın, seni seviyorum. Harika bir gün geçirmeni diliyorum. Kevin o gün birden fazla kez Nona ile iletişime geçmeyi denedi. En son ona şöyle bir mesaj gönderdi. Endişeleniyorum. Hayatta mısın? Ekipler Kevin'in katil olduğunu düşünmelerine karşın herhangi bir tutuklama olmadı. Aylar sonra kasabada bazı söylentiler dolaşmaya başladı. Yetkililer Nona'nın annesine kızını Kevin'in öldürdüğünü söylüyorlardı. Ona Kevin'in narsist olduğunu, Nona'nın dairesinde kondom bulduğunu, Nona'yı kendisini aldatmakla suçladığını ve ona saldırdığını anlattılar. Polislerin iddiasına göre suç mahallini Kevin hazırlamıştı. Nona'nın bedeni bulunduğunda Kevin orada yalnız olmamalıydı. Duruşma başlamadan önce savunma, herkesin şüpheleri ve söylentileri hakkında konuştuğu, savunmanın da Kevin'in adli bir yargılanma almayacağına inandığından dolayı yer değişikliği talep etti. Talep onaylandı. Duruşma, Russellville'den yaklaşık kırk kilometre uzakta bulunan Ozark'ta başladı.
İddia makamı Kevin'in o sabah saatlerinde Nona'nın dairesine girdiğini iddia ediyordu. Nona o anlarda onu beklemiyordu. Kevin'in anahtarları vardı. Eve rahatlıkla girebilirdi. Kevin eve girdiğinde saat tahminen on buçuk civarındaydı. Bir tesisatçı Kevin'i o sabah saat dokuz civarında kendi evinde görmüştü. Tahminlere göre Kevin bu andan sonra Nona'nın evine gitti. Oraya vardığında saat on buçuk olmalıydı. Sonraki bir buçuk saat boyunca Kevin'in telefonu kapalıydı. Tahminen Kevin, Nona'nın başka bir adamla beraber olduğunu öğrenmişti. Kullanılmış kondomu bulduğunda epey bir sinirlendi. Hatta Nona'nın telefonundaki bazı kısa mesajları okumuş bile olabilirdi. Sonuç olarak bir kıskançlık kriziyle o kadar öfkelendi ki bir anda Nona'yı dövmeye başladı. Sonra onu bıçakladı ve lambanın tabanıyla kafasına vurdu. Nona'nın yüzüne o kadar sert vuruldu ki beyninde morarmalar meydana gelmişti. Daha sonra defalarca kez bıçaklandı. Boynu kesildi, boynunda ve omzunda çok sayıda sığ kesik vardı. O kadar güçlü bir şekilde boğulmuştu ki boynundaki dil kemiği kırıldı, bir lambanın tabanıyla acımasızca kafasına vuruldu. Savcılık mahkemeye Kevin'in olay yerini Nona'yı öldürdükten sonra düzenlediğine inandığını söyledi. Savcılığın zaman çizelgesine göre Kevin Nona'nın evini saat on bir çeyrekte terk etti. Sonra kendi evine döndü. Öğle saatlerinde evindeydi. Saat on iki buçuk civarında bir kafede görüldü. Mahkemede Kevin'in Nona'nın lambasının üzerinde bir avuç izi bıraktığı anlatıldı. Ampulün üzerinde bir avuç izi vardı. İddialara göre Nona'nın bedeni bulunduğunda Kevin olay yerini kasıtlı olarak kirletmişti. Kendisinin de orada olacağını saatler önce planlamıştı. Kevin'in avukatları ise onun Nona'yı öldürmediğini, yetkililerin gerektiği gibi soruşturma yapamadığını, tüm delilleri toplayıp incelemediğini iddia ettiler. Bunun yerine Nona'nın bedeninin bulunduğu andan itibaren yalnızca tek bir insana odaklanmışlardı. O da Kevin'di. Mahkeme, Kevin, Janice ve Ryan'ın daireye girmelerinin yanı sıra çok sayıda sağlık görevlisinin ve polisin olay mahallinde gezindiğini, bazı kanıtlara dokunup onları kirlettiğini aktardı. Yalnızca bir bölgeye parmak izi uygulandı. O da Nona'nın bulunduğu bölgeydi. Bu, kapının yanında ve panjurlarda kan olmasına, bir kondom ambalajında parmak izi testi yapılmamasına rağmen gerçekleşti. Yetkililer cinayet silahını lamba olarak görüyorlardı. Savunma ise orada Kevin'in parmak izinin olmasının o gün oraya gitmesiyle alakalı olduğunu savundu. Günler sonra lambanın tabanındaki parmak izleri bulundu. Bunlar Kevin'e ait değillerdi. Kimliği belirsiz bir isime aitlerdi. Nona'nın telefonu ise dairesinin içerisindeydi. Pili çıkartılmış, kayıp olmasına karşın telefonda parmak izi veya D N A testi yapılmamıştı.
Savunma ise savcılığın söylediği sırada Kevin'in Nona'nın dairesinde bulunamayacağını iddia ediyordu. İfade vermesi için Kevin'in büyük annesi arandı. Büyük anne Kevin'i o gün saat on bir buçukta Dover'daki aile benzin istasyonunda gördüğünü anlattı. Ona öğle yemeği parası verirken yanında birden fazla şahitleri vardı. Eğer bu ifade doğruysa Kevin gerekli zamanda Nona'nın dairesine gidip gelemezdi. Yani Kevin katil olamazdı. Savunma jüriye eğer katil Kevin'sa Nona'yı dövdükten sonra ellerinde ve bedeninde çok sayıda kesik ve morluk olması gerektiğini anlattı. O gün, yani cinayet gününde ekipler Kevin'la bir araya gelmişlerdi. Ellerinin ön ve arkasını, bedeninin bazı yerlerinin fotoğraflarını çekmişlerdi. Kevin'da herhangi bir morluk, çizik veya sıyrık yoktu. Yine de Kevin yalan makinesi testinde başarısız olmuştu. Savunma, testi uygulayan insanın bir uzman olmadığını, herhangi bir yalan makinesi sertifikasına sahip olmadığını iddia etti. İddialara göre ekipler Kevin'i her şeyi itiraf etmeye zorlamak için bir taktik olarak yalan makinesini kullanmışlardı. Günün sonunda Kevin birinci derece cinayetten suçsuz bulundu. Bu da Nona'yı sevenleri, her şeyden Kevin'in sorumlu olduğuna inananları mahveden bir karardı. Nona'nın ölümünü araştıran dedektif James, Kevin'i inceliyorken aynı zamanda başka bir adamın da şüpheli olabileceğini ortaya çıkardı. O adam Gary Dunn'dı. Gary, Nona'nın karşısında yaşayan şartlı tahliyeyle salınmış bir azılı suçluydu. Mark o esnada eyalet savcısına bir rapor veriyordu. Rapor, Kevin'in yalan makinesi testini geçemediğini, Gary'nin ise testi geçtiğini belirtiyordu. Raporda Gary'nin bir tanığı olduğu belirtildi. Nona öldürüldüğü esnada Gary annesiyle beraber alışveriş yapıyordu. O gün, yani Nona'nın öldüğü gün annesinin nerede olduğunu doğrulayan banka kayıtları vardı. Ancak daha sonra bir banka çalışanı dedektife kayıtların doğru olmayabileceğini söyledi. Savcıya sunduğu raporda banka kayıtları yer almıyordu. Kevin suçsuz bulunduğunda Gary tutuklandı. Birinci derece cinayetle suçlandı. Savcılık onun Nona'yı öldüresiye dövmeden önce istismar ettiğini ya da istismar etmeyi denediğini savundu. Mahkeme, kondom ambalajının daha sonra D N A açısından test edildiğini ve Gary'nin D N A'sının orada olduğunu aktardı. Bu, Gary'nin mahkemeye ilk gidişi değildi. iki bin iki yılındaki bir davada aynı yerdeki bir kadın koşucuya saldırdıktan sonra cinayete teşebbüs ve ikinci derece darp suçlamasıyla suçlanmıştı. Cinayete teşebbüs suçundan beraat etti ancak ikinci derece darp suçundan suçlu bulundu. altı yıl ceza aldı. Gary'nin duruşmasında Nona'nın öldürülmesiyle alakalı Gary'nin saldırdığı koşucu da ifade verdi. Jüriye iki bin iki yılında bir parkurda koşu yaptığı esnada Gary'i bir bankta otururken gördüğünü anlattı.
Kadın şöyle diyordu. Koşarak onun yanından geçtim. Sonra patikaya doğru sağa doğru kıvrıldım. Arkamda hızla koşan birisinin ayak seslerini duyuyordum. Kimin geldiğini görmek için arkamı döndüm. O anda karşımda Gary vardı. Beni bir ağaç dalıyla kovalıyordu. Çok uzundu. Biraz sonra beni yakaladı. Ağaç dalıyla kafama vurdu. Dalla bana saldırdı. Yere düştüm. Yerde yatarken o beni yumruklamaya devam etti. Yüzüme, göğsüme ve kaburgalarıma defalarca kez vurdu. Şöyle diyordu. Seni öldüreceğim. Kadın onunla mücadele etmeyi başardı. Ayağa kalktı ve arabasına doğru koştu. Arkasına baktığında Gary'nin ters yönde koştuğunu gördü. Kevin'in beraatına karşın Nona'yı öldürenin ve ardından olay yerini kasıtlı olarak kirletenin Kevin olduğu yönündeydi. Kevin, Gary'nin duruşmasında ifade vermeye çağrıldı ve mahkemede şunları söyledi. Onun öldüğü gün evine gittim. Onu hastaneye götürebileceğimi düşünerek onu kollarıma aldım. Sonra orada öylece durup dua ettim. En kötüsünün olmamasını diledim. Savunma, Nona'ya dokunma gerekçesinin fedakarlık olmadığını savunuyordu. Bunun yerine Kevin'in kanıtları örtmek için olay yerini kasıtlı olarak kirlettiğini ileri sürdüler. Gary'nin avukatı olan Bill şöyle diyordu. Kevin, onun öldüğü belliydi ama ona karşın sen Nona'yı ellerinle tuttun. Ona sarıldın ve onu kucağına aldın. Kevin ise şu yanıtı verdi. Daha önce herhangi bir ölü beden görmedim. Yani onun da ölmüş olduğunu anlayamadım. Stresten ve heyecandan ne yaptığımı bilemedim. İddialara göre Nona ölmeden önce başka erkeklerle bir araya geliyordu. Kevin'a bu soruldu. Kevin sinirlendi ve saygısızlık etmeyin diye bağırdı. Savunma aynı zamanda D N A kanıtlarını da sorguluyordu. Savcılar, Gary'nin kondom ambalajına bulunan D N A'sının oraya nasıl geldiğini bir türlü açıklayamıyorlardı. Ama avukatlar kanıtların toplanma şekli olay mahallinin kirlenmesi sebebiyle delillere güvenilmeyeceğini savundu. Ayrıca Nona'nın cinsel saldırıya uğradığına dair herhangi bir kanıt bulunmadığını da söylüyorlardı. Gary'nin davası jürinin çıkmaza girmesiyle sona erdi. Jüri onun suçlu olup olmadığına karar veremedi. Sonra ikinci bir deneme yapıldı ama sonuç değişmedi. Jüri önlerindeki kanıtlara dayanarak herhangi bir karar veremedi. Savcılar Gary'i üçüncü kez yargılamayı planladılar. Ama daha sonraki bir tarihte bunu yapmamaya karar verdiler. Bunun yerine yargıçtan kendisine yöneltilen suçlamaları reddetmesini istediler. İki duruşma çıkmaza girdikten sonra Gary artık özgür bir adamdı. Ama yetkililerin tekrardan dikkatini çekmesi uzun sürmedi. iki bin on sekizin son günlerinde polisler olası bir kaçırma girişimini incelemek için Russellville'deki bir kilisenin otoparkına çağrıldı. Oraya vardıklarında kırk yaşındaki bir kadın ve bir tanık bir adamın otoparkta kadına yaklaştığını, onu zorla aracına bindirmeyi denediğini söyledi. Kadın kaçmayı başardı ve arabasına bindi. Yakın bir zaman sonra aynı bölgede başka bir kadın kaçırma girişimi gerçekleşti.
Yine bir adam kadını kaçırmayı denemiş, ona saldırmış ama başaramamıştı. Tanıkların tanımına uyan tek insan Gary Dunn'dı. Gary, insan kaçırmaya teşebbüs, uygunsuz teşhir suçlamalarına karşı herhangi bir itirazda bulunmadı. Toplamda on beş yıl ceza aldı. Nona Dirksmeyer'ın ölümüyle alakalı bugüne kadar hiç kimse mahkum edilemedi.
He's the man suspected in last month's killing rampage that spanned two states.
First degree murder, aggravated battery.
And now prosecutors.
Russell Reed, Illinois'da yaşayan doksan üç yaşındaki bir çiftçiydi. Kahvenin ve kahvaltının tadını çıkarmak için neredeyse her sabah Bucky'deki yerel bir restoranta gidiyordu. Haziran iki bin sekizde yerel lokantaya gelemedi. yirmi altı Haziran iki bin sekizde Russell kötü bir şekilde dövülmüş, cansız bedeni Bucky'nin arkasına bırakılmıştı. Yaşlı çiftçinin hiçbir düşmanı yoktu. İki oğlu da babalarına bunu kimin yaptığına anlam veremiyorlardı. İnsanların ona zarar vermek istemesinin herhangi bir sebebi yoktu. Ne yazık ki bu, Illinois ve Missouri sakinlerini şok edecek korkunç bir cinayet çılgınlığının yalnızca başlangıcıydı. Russell Ritz bin dokuz yüz on dörtte Kanada Alberta'da dünyaya geldi. bin dokuz yüz doksan beşte karısı Evelyn vefat etmeden önce kendisini ona adamış harika bir kocaydı. İki evladı için mükemmel bir babaydı. Russell, ölümünden önce yetmiş yıl boyunca aynı arazide çiftçilik yapmış, Illinois Sterling'deki bir asırlık eski çiftlik evinde yaşamıştı. Tipik olarak kapılarını kilitlemezdi, düşmanı yoktu. Herhangi bir yasa dışı faaliyete karışmadı. iki bin sekizde öldürüldüğünde ailesi şaşkına dönmüş ve yıkılmıştı. Nicholas Troy Sheley bin dokuz yüz yetmiş dokuzda James ve Deborah'nın evladı olarak dünyaya geldi. Nicholas'ın sabıka geçmişinin yanı sıra yasaklı madde ve de alkolü kötüye kullanma geçmişi vardı. Daha önce yasaklı madde bulundurmak, ev içi darp, hırsızlık ve de silah suçlamalarından dolayı tutuklanmış, ardından cezaevine gönderilmişti. doksan dokuzda silahla bir adamı vurmak ve de bir barış görevlisine direnme suçlarından doksan gün ceza aldı. iki binde ağırlaştırılmış hırsızlıktan altı yıl ceza aldı. iki bin üçte ona büyük bedensel zarar veren ağırlaştırılmış darp suçlamasıyla dava açıldı. Ancak bu suçlamalar daha sonra reddedildi. iki bin altıda Nicholas Sheley aleyhinde ağırlaştırılmış darp, haneye tecavüz ve silahlı soygun suçlamaları yeniden reddedildi. iki bin yedide haneye tecavüz, ateşli silah boşaltma, ağır silah bulundurma suçlamaları reddedildi. Nicholas ilk eşiyle doksanda evlendi. Bu evlilikten iki çocuğu oldu. iki bin birde boşandılar. Boşanmadan önce eşi iki binde ve doksan yedide Nicholas hakkında koruma kararı çıkardı. Belgelerde şöyle yazıyordu. Mahkeme bir mağdurun yüzünde hiç bu kadar kapsamlı yaralar görmemişti.
Nicholas cezaevindeyken Holly ile sevgili oldu. iki bin üçte Holly de Nicholas için uzaklaştırma emri çıkardı. Ancak delil yetersizliğinden reddedildi. Önceki ilişkisinden iki, evliliğinden iki ve de Holly'den iki olmak üzere Nicholas'ın toplamda iki çocuğu vardı. Holly ve Nicholas on Mayıs iki bin sekizde evlendiler. Nicholas bir ay sonra iptal edilmiş ehliyetle araç kullanmaktan ve de alkol almaktan tutuklandı. Bu dava ile alakalı mahkemede işlemleri beklerken Nicholas yaşlı bir kadını soydu. Bu suçtan sonra Nicholas'tan şüphelenildi. Ancak henüz Nicholas'ı suçlamak için yeterli kanıt yoktu. Nicholas ve Holly evlerini kaybettiler. Çocuklarıyla beraber Holly'nin annesinin arazisindeki bir karavana taşındılar. Kayınvalidesinin çiftin mülkte alkol ve yasaklı madde tüketmemesi konusunda net kuralları vardı. Nicholas bir zaman bu kurala uydu. Nick ve Holly gayet iyi gidiyorlardı. Sonra Nicholas ve Holly arabalar için borç aldılar. Ama bu paranın bir kısmını alkol ve yasaklı madde almak için kullandılar. yirmi üç Haziran iki bin sekizde Nicholas yasaklı madde ve alkol bağımlılığına yeniden başladı. Bu da bir cinayet serisinin başlangıcı oldu. Nicholas, doksan üç yaşındaki Russell Reed'i daha fazla alkol satın almak, yasaklı madde temin etmek için öldürdü. Onu önce dövdü, sonra da ağır bir şekilde yaraladı. Russell öldükten sonra cansız bedenini aracının bagajına bıraktı. yirmi sekiz Haziran'da Russell cinayetinde şüpheli olarak kimliği belirlenmeden önce Nicholas, altmış beş yaşındaki Ronald Randall'ı Illinois'daki bir oto yıkamada soydu. Sonra Ronald'ı öldürdü, cansız bedenini bir bakkalın arkasına saklayarak Ronald'ın kamyonuyla orayı terk etti. Ailesi ve dostları tarafından Ronnie olarak tanınan Ronald Randall, on yedi Nisan bin dokuz yüz kırk üçte dünyaya gelmişti. A B D ordusunda görev yapmış bir gaziydi. otuz yıl orduya hizmet etti, sonra da emekli oldu. Paintball'u ve gezmeyi severdi. Öldüğünde hem baba hem de bir dedeydi. Cesedi otuz Haziran'da Nicholas'ın onu öldüresiye dövüp aracını çalmasından iki gün sonra bulundu. yirmi sekiz Haziran iki bin sekiz akşamında Nicholas Sheley, Randall'ın kamyonunu Illinois Rock Falls'a gitmek için kullandı. Burada yeni eşi Holly'nin eski sevgilisi Brock yaşıyordu. Nicholas adamın evine vardığında Brock evde yoktu. Ancak yirmi beş yaşındaki oda arkadaşı evdeydi. Nicholas eline bir çekiç aldı ve de Kenneth'ı öldürdü. Kenneth, Nisan bin dokuz yüz seksen üç doğumluydu. Terry Ratliff inşaatında çatı ustasıydı. Oğlu Kellen'ın yanı sıra ebeveynleri ve kardeşleri tarafından çok seviliyordu. Amcası Rick şöyle bir açıklama yaptı. Kenneth, yanlış zamanda yanlış yerde olan iyi bir çocuk.
Kenneth yalnızca birkaç gün sonra daireden taşınmayı planlıyordu. Oda arkadaşları eve geldiğinde Nicholas öldürme çılgınlığına devam etti. Brock Branson bin dokuz yüz yetmiş sekizde dünyaya gelmişti. Balık tutmaktan, kayıkla gezmekten, müzik dinlemekten ve dağlara seyahat etmekten hoşlanıyordu. beş yıldır kamyon şoförü olarak çalışıyordu. Yoldayken Utah'ta mola verdiği esnada Kay olarak bilinen Kilianna Black adındaki bir kasiyerle karşılaştı. Brock ona aşık oldu. Önceki ilişkisinden olan küçük oğluyla beraber onun yanına taşındı. Brock Branson sevgilisi bin dokuz yüz seksen sekizde Utah'ta dünyaya gelmişti. Sadece on sekiz yaşında hamile kaldı. on dokuz Nisan iki bin altıda oğlu Deyan dünyaya geldi. Bekar bir anneydi. Evladının geçimini sağlamak için çok fazla çalışıyordu. Sonra Brock'la tanıştı ve o da Brock'a aşık oldu. Çift, Brock'un o esnada on yaşında olan kızına daha yakın olmak için Illinois'a geri döndü. Brock, sevgilisi ve oğlu evlerine geldiklerinde Nicholas tarafından saldırıya uğradılar. Nicholas, oda arkadaşlarını öldürdüğü çekiçle üçünü de öldüresiye dövdü. Yürümeye yeni başlayan çocuğa veya ailesine merhamet göstermedi. Cesetlerin dördü de otuz Haziran iki bin sekizde bulundu. Suç, Orta Batı topluluklarını şok etti. Nicholas Sheley baş şüpheliyken hiçbir yerde bulunamadı. Sürekli ekiplerden kaçıyordu. yirmi dokuz Haziran'da Tom ve Jill, Missouri'deki bir mezuniyet törenine katılmayı planlıyorlardı. Arkansas'ta yaşayan çift, otel odalarının önünde Nicholas Sheley tarafından saldırıya uğradı. Çift vahşice öldürüldü. Nicholas her iki bedeni de hala kullandığı Ronald'ın kamyonuna yükledi. Ardından cansız bedenleri bir benzin istasyonunun arkasına sakladı. Çifti öldürmüştü. Çünkü yasaklı madde almak için paraya ihtiyacı vardı. Cesetler otuz Haziran'da bulundu. Ekipler Nicholas'ı bulmak ve cinayetleri durdurmak için çaresizlerdi. Son kurbanlardan Thomas, Missouri Saint Louis'de dünyaya gelmişti. bin dokuz yüz yetmiş üçte Jill Weber'la evlendi. Jill bin dokuz yüz elli dörtte Saint Louis'de doğmuştu. Tom demir yolları için çalışıyordu. Jill ise özel ihtiyaçları olan öğrencilere ders veriyordu. Jill'in yakın bir arkadaşı onu şöyle anlatıyordu. İkisi de gayet güzel çiftlerdi. Birbirlerinin dostluğundan keyif alan mutlu, küçük çiftlerdi. Hayvanseverlerdi. Bir oğlu ve kızı olan ebeveynler öldükleri esnada büyük anne ve büyük babaydılar. bir Temmuz'da Nicholas Sheley, Saint Louis'de bir stadyumun dışında görüldü. Bir arama yaptıktan sonra arama geçmişini silerek yeniden bir arama daha yaptı. Ancak aramalar bölgedeki şüpheli bir yasaklı madde satıcısının evine kadar izlendi. O günün ilerleyen saatlerinde Granite City'deki bir bardaki müşteriler Nicholas'ın fotoğrafını medyada gördüler. Bir müşteri onu tanıdı ve polislere haber verdi.
Nicholas barın dışında gözaltına alındı. Bu andan sonra bir hafta süren cinayet çılgınlığı sona erdi. Nihayetinde sekiz insan hayatını kaybetmişti. Savcılık davasını hazırlarken olay yerlerinde Nicholas'a ait olan D N A keşfedildi. Kurbanın kıyafetlerini giyerken onu gözaltına aldılar. Çalıntı kamyonda kurbanların D N A'ları bulundu. Ayrıca kamyonda Holly'nin D N A'sı da vardı. Nicholas sorgusu esnasında verilen dokunulmazlık karşılığında her şeyi anlatmayı kabul etti. Kamyonda kan vardı. Onu ödünç aldığını anlattı. Nicholas Sheley iki bin on birde jüri tarafından Ronald Randall'ı öldürmekten suçlu bulundu. Ekim iki bin on birde Russell Reed'i öldürmek, hırsızlık ve ev işgali suçlamalarıyla mahkum edildi. iki bin on dörtte Brock'u, sevgilisi ve oğlunu öldürmekten suçlu bulundu. Bir ay sonra da Kenneth'ı öldürmekten suçlu bulundu. Randall'ı öldürmekten ömür boyu ceza aldı. Kamyonu çalmaktan otuz yıl aldı. Diğer beş kurbanın her biri için ayrı ayrı müebbet aldı. Nicholas'a şartlı tahliye imkanı verilmedi. Missouri'de hala ölüm cezası var. Tom ve Jill cinayetlerinden dolayı ölüm cezasıyla yüzleşecek. iki bin on yedide Nicholas Sheley, Missouri Jefferson'da iki adet birinci derece cinayetten suçunu kabul etti. Savunması karşılığında savcı ölüm cezasını masadan kaldırdı. Missouri'de şartlı tahliye olmaksızın ömür boyu ceza aldı. Şu anda Illinois'da cezasını çekiyor. Nicholas Sheley, Missouri'deki cezasında dizlerin üzerine çöktü ve yaptıkları için özür diledi. Eylemlerinden pişman olduğunu anlattı. Esaretin Bedeli filminden alıntılar yaptı. Ama Nicholas'ın sözleri kurbanların ailelerini etkilemedi. Kurbanlardan birinin annesi şöyle diyordu. Saf kötülüğün huzurunda olmanın nasıl bir şey olduğunu biliyorsun. Salona girer girmez bunu hissedebiliyorsun. Nicholas'ın ailesi onun yasaklı madde ve alkol bağımlılığı yüzünden farklı bir insana dönüştüğünü, derinlerde iyi bir adam olduğunu iddia etti. iki bin on dokuzda Nicholas'ın ebeveynleri çocuklara yönelik cinsel istismar suçlamaları ile ilgili tutuklandı. Bu dava halen derdest durumda. Nicholas'ın erkek kardeşi yasaklı maddeyle alakalı suçlamalardan hapiste.